Çelik yürekleriyle eğilmeden yıkılmadan gidenlerin ardından ağladılar, ağladı. Çelik yürekleriyle eğilmeden yıkılmadan gidenlerin ardından ağladılar, ağladı.
Ertuğrul Dursun Önkuzu. Önkuzu ailesi, Kuzu İmamlar diye bilinen sülaleden gelen mütevazi bir aileydi. Dedesi Kadir Efendi, saf, iyi niyetli, temiz yürekli bir insandı. Birinci Dünya Harbi'nde Moskoflara esir düşmüş, birkaç senelik esaret hayatından sonra memleketi Zile'ye dönmüştü. Babası Hacı Abdullah, sobacılıkla uğraşan, kazancına bir damla haram lokma karıştırmamaya azami gayret gösteren, ehli iman sahibi, çok çalışkan, dürüst bir insandı. Annesi Yeter Önkuzu, okur yazarlığı olmayan ama gönül gözü açık, ileri görüşlü, kendini dini milli konularda yetiştirmiş bir hanımdı. Çocuklarına devamlı olarak Peygamber Efendimizin ahlak ve yaşantısından örnekler verir, onları hep iyilik ve doğruluk üzerine yetiştirmeye çalışırdı. 1948 yılında Tokat'ın Zile kazasında dünyaya gelen Dursun Önkuzu, ailesinin en büyük ve tek erkek evladı idi. İlk öğrenimini Zile'de Sakarya İlkokulu'nda, orta öğrenimini Zile Ortaokulu'nda tamamladı.
Daha sonra Zile Sanat Enstitüsü Tesviye bölümünü bitirdi. Bu arada Kur'an kursuna devam etti. Zile Müftüsü Hoca Arif Efendi'den dini ve milli terbiye aldı. Sanat okulunda okurken arkadaşları ile birlikte Zile Ülkü Ocağı'nı açtı. Dursun Önkuzu ocakta verdiği seminerlerde Zileli gençlere o zamanki Türkiye ve dünyanın durumunu anlattı. Komünizm tehlikesine, esir Türk illerinin kurtuluşuna, Türk gençliğinin manevi yükselişine dair konuları işledi. Gayesi içi alev alev Müslüman, dışı pırıl pırıl Türk, içi dışına hakim, dışı içine köle bir gençlik yetiştirmekti. Ve sene 1967. İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Makina bölümünü kazanan Dursun Önkuzu, kaydını yaptırdıktan sonra ancak bir ay okuluna devam edebildi. Okula o yıllarda komünistler hakim olduğundan dolayı tehditler sonucu okuldan kaydını aldırıp Ankara Teknik Öğretmen Okulu'na geçti. Dursun Önkuzu bu okulda yatılı okumaktaydı. Dursun Önkuzu okulun tatil dönemlerinde öğrencilerin derslerine yardımcı olur, ücretsiz kurs verirdi. En büyük idealim büyük bir kültür merkezi açıp gençliği yetiştirmek derdi. Sene 1970. Dursun Önkuzu 3. sınıfta. Son yıllarda komünist öğrenciler ülkücüleri okula almayınca eve çıkmak zorunda kaldı. Öğrenci olaylarının iyice çoğaldığı bu yılda işgal altındaki okulda komünistler tarafından kaçırılıp 3 gün süren işkenceler sonucu okulun 3. katından aşağı atılıp şehit edildi. Kara gün, 23 Kasım 1970. Ben milletim uğruna adamışım kendimi. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir.